Rüyada demir ocağı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Demir ocağı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada demir ocağı görmek. Demir ocağı kuvvet ve siddet sahibi bir kimsenin ailesinden bir kadın olarak yorumlanır. Ocak, bakir veya tunçtan ise, kadın, mali çok, varlıklı birisinin karisidir. Ocak agaçtan ise, o kadın, mali çok, zengin ve fakat dedikoducu. Devamını ruyatabirlerikitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.